Ee, ben Ebe'nin. Arkadaşlar ben e, Minecraft klanı. Ben Vedat amına koyayım. S- söyleyeceğim artık. Arkadaşlar e, bugün sizlerle kupa kasıyoruz. Yine sinir krizi geçireceğiz. Neyse olabilir. Böyle sinir krizleri normal. Azıcık hasar verirsek oradan iyi lokma çıkmaz bize. Ee, salak büyülerine boş harcıyor arkadaşlar, sıkıntı yok. Büyülerine boş harcayan bir malla oynuyorum şu an. Gayet iyi. Şunu şöyle atarsan oradan iyi iş çıkarır. Ay şu cellatı da sikeceğim ya. Cellat otuz bir. <laughs> Şu P K'da C, C Cemre'si olmaz. <laughs> Ne gülüyorsun oğlum? Şaka yaptım Cemre. Vallahi şaka. Aldık arkadaşlar kaleyi, gayet iyi. Arkadan da bir büyücü çakar. Sa- saldı galiba. Saldı arkadaşlar. Saldı. <laughs> Bir de mega şövalye atıyormuş. <laughs> Arkadaşlar iyi. Ha. Direkt çekeceğim yüz tacı yoksa. Çünkü. <laughs> Orospu çocuğu, orospu çocuğu, orospu çocuğu. Yine başladı, yine başladı. Kanka ben bo bok yedim mi? Yedim. Yemişim arkadaşlar. Mal mısın? Kanka tam bir habibisin sen. Ölüyoruz. Öldük, güzel. Dön gözlerinin yeşilini özledim. Senelerim oldu Ezvin. Tokatladık. Allah. Neyse te- tebrik ederim, bize yakışmaz. <laughs> Çok komik değil mi ya? Hemen three go. Tamam ki. Tamam ki. Sesim çok iyi ama. Hem de tel, telif o kadar kolay, kolay yiyilmiyor. Hani merak etme. Şerefsiz büyücülere bak la. Tam şerefsizler habibiler.
Felaketi atarsak o aferin oğluma. Felaket onu güzel bir pompalar. <laughs> Felaket bizi pompalar bu çocuğu. Büyücü atacağım. Büyücü atacağım. Ne yapıyor lan bu? Özür lan bunu. Prens atarsam iyi olabilir arkadaşlar buna. Bu cadı, cadı. Hiç de iyi olmadı. Şu küçük ananın avradını sen. Küçük. Hı. Lan videom bitti. Yok, devam ediyor, güzel. Arkadan cadıyı çakarsam iyi iş yapar. Cadı oyna. Cadı oyna. Pekka hareket, Pekka hareket. Ne oldu öyle? Neyse Pekka'yı tanklar. Oo, uzaktan uzaktan Pekka'ya saldı. Ananı <laughs> avradını. Şöyle bir şey yaparsam. O büyücüyü de öldürür diye düşünüyorum. Düşünmüyorum. Kanka bok yedik galiba. Galiba biz bok yedik galiba. Galiba biz bok yedik galiba. Arkadaşlar karayı alırsak gayet iyi olabilir bence. Pekka tanklarsa skill atar. Güzel. Arkadan da bombacı atarsak. Pekka tanklamadı tabi. Güzel. O da iyi bir seçim. Tanklamayabilir arkadaşlar, yani empati kurun. Bravo diyor piçe bak. Uf, çok güzel değil mi? Ya <laughs> amına koyacağım ya. Hayır, silahlı saldırı. Eğil eğil eğil. Sen ölürüm. Silahlı saldırı Recep kaç.
Allah kara prens prens yerine oyuna koyayım mı? He? Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar ben videoyu kapalı unutmuşum. Neyse kaleye alalım güzel bir şekilde. Bak bu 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 bu, bu kez kupa kasabildik. Yani e, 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 eski kupamıza dönebildik. Şu an güzel. Adam habire bir, bir iksir harcıyor arkadaşlar. Bu özürlü olduğu için. Bir iksir harcamayı seviyorum birazcık. Pek atarsak önüne tanklar. Arkadaşlar büyücü de olmazsa boku yedik. Yok lan malla bu. Oğlum bu adam malla. Ananı sikeyim. Büyücü Allah'ına kurban senin. Oğlum bu adam malla. Yok çakmayacağım arkadaşlar. Güzel. Tamam şimdi atak sırasını ona verelim arkadaşlar. Ama şöyle bir atamızı yapalım da öyle ona verelim. To tomruk atabilir. <laughs> Tomruk yok ki amına koyayım. İşte gö götümden uyduruyorum arkadaşlar, anladınız. Şöyle arkadan Pekka'yı salarsak iyi, iyi, iyi. Ya bu ne örüyor ya? K- kanka acaba bu da mı videoda ya? He? Olabilir he. Ben ben bu piçe kıl oldum ha. Gel yarram. Kim kimden yerse. Kardeş ben buna çok kıl oldum he. Oğlum senden mevzum var ha. <laughs> P P K iskeletler için geri geri dönüp vurması. Arkadaşlar like atın. Like atın ha. Sonra hatırlatmadı demeyin. Abi bana söz söylemedin demeyin. Like atın. Şu küçük e, elektroyu oyunu alayım mı? Ba bayağı işe yarıyor. İskelet ordusuna. Kardeşim almışsın.
<laughs> Şimdi ilk başta o yapsın hata o zaman arkadaşlar, bekleyelim. Tek kaydı atarsak şey şey açacağım. Şu goblinler tanklasın arkadaşlar. Bu P K hızlı gitsin diye diyorum. Tam piç. O sevdiğim pi piç türünden ha. Kakara'ya bir tane vurulan büyücü. İki kere vuracak bence. Arkadaşlar bir dediğim tutmuyor amına. Bugün şaşansızım. La ben önceki maçı almış mıydım arkadaşlar? Ee, Pekka atarsak önüne tanklar. Şaka yapıyorum bu arada arkadaşlar, almayın. Pekka vur, Pekka vur, Pekka vur. Pekka'ya beni gondiklin be. Oğlum bu mega minyon şerefsiz la.
Bir zekalı o da sana bir milyon alacağım.
S- savunuyorum.
Saldır.
Kanka bunu anca şövalye alır. Şöyle atsak. Şövalye attım kanka şövalye. Yunus. Bisikletli çocuk ya. Ananı bacını. Ya niye? Al dur la, Pekka attı la, Pekka attı la. Göte balı işe yaradı ama. Ya ne yapıyorsun ya? <laughs> Sen söyle. <laughs> Anca fingers.